Yayın bunu hiç göstermedi ama Avusturya'daki 3. sıralama seansında bir şey değişti. Sadece pistte değil, Ferrari garajının içinde de. Kameralar ön sıralardaki klasik dramayı takip ederken LewisHamilton ve yarış mühendisi Riccardo Adami arasında çok daha sessiz ama simgesel bir değişim yaşanıyordu. Hamilton 4. sıraya yerleşip Red Bull'ları geride bıraktığında ve neredeyse Leclerc ile eşitlendiğinde telsiz sessizliğini korudu. Ne bir coşku ne de takım kutlaması. Sadece Adami ile kısa ve odaklı bir diyalog. Kesin, verimli, neredeyse şifreli. Podyumdan bahseden yoktu, sahte heyecan hiç yoktu. Sadece sonunda birbirini anlayan bir pilot ve mühendis. İşte kameraların kaçırdığı buydu. Bu sadece iyi bir sıralama seansı değildi. Bu, Hamilton ve Adami'nin sonunda uyum sağladığının ilk kanıtıydı. Ve bu Ferrari'nin iç yapısını tamamen değiştiriyor. Çünkü her şampiyonluk mücadelesinin, her hanedanlığın arkasında daima bir pilot ve mühendisi vardır. Avusturya'da yaşananlar sadece araç ayarlarıyla ilgili değil, güvenle ilgiliydi. Ve bu sessizlikle başladı. Ama Adami kimdir? Ve Hamilton neden ona Ferrari yönetiminden daha çok güveniyor? Asıl hikaye burada başlıyor. RiccardoAdami sadece bir mühendis değil, aynı zamanda bir hayatta kalan, kırmızı üniformalı bir hayalet. Pek çok hayran onu hala Sebastian Vettel ile özdeşleştirir. 4 kez dünya şampiyonu, Ferrari'nin en kaotik yıllarında Adami'nin sakinliğini ve keskin zekasını sıkça överdi. Ancak Adami o dönemde sadece hayatta kalmadı, öğrendi, uyum sağladı ve şimdi Hamilton'un gizli silahı oldu. Lewis Ferrari'ye geldiğinde çoğu kişi onun Fred Vasseur ile hızla uyum sağlayacağını düşündü. Alt serilerden tanıdığı bir yüz, yönetim yetkisi olan biri. Ama içeriden gelen bilgiler farklıydı. Simülasyonlarda Hamilton strateji şefleriyle değil, daha çok Adami ile zaman geçiriyordu. Vasseur basına konuşurken Adami Hamilton'a iletilen verileri gerçek zamanlı yeniden düzenliyordu. Avusturya bu değişimin ilk somut kanıtıydı. Vasseur takım birliğinden bahsederken Hamilton ve Adami dış dünyadan etkilenmeyen askeri bir birlik gibi çalışıyordu. Üçüncü çeyrekte her çağrı kusursuz zamanlanmıştı. Ne trafik ne de panik vardı. Sadece kontrol. Bu Hamilton'ın Ferrari'ye uyumu değildi.
Bu, Hamilton'ın Adami aracılığıyla Ferrari'yi dönüştürmesiydi. Asıl soru şu: Adami hala emir mi alıyor yoksa artık kendisi mi yazıyor? Charles Leclerc ön sıradan başladı, Hamilton hemen arkasından. Ancak çoğu kişi iki Ferrari pilotunun aynı hedefi kovaladığını düşünürken veriler farklı bir hikaye anlatıyordu. Ayarlarda ve stratejilerde içsel bir ayrışma vardı. Leclerc'in tarafı daha muhafazakar, düşük riskli ve stabil ayarlara sahipti. Sadece güvenli bir sonuç için yeterliydi. Hamilton'ın tarafı ise daha agresif bir arka ayar, riskli bir sürüş yüksekliği ve tutuş sınırında dolaşan delta farklarıyla doluydu. Neden mi? Çünkü sadece diğer takımlarla değil, Ferrari'ye de bir mesaj veriyordu. Üçüncü çeyrek sessiz bir hesaplaşmaydı. Leclerc erken turunu attı, Hamilton bekledi. Adami öndeki tüm araçları hesapladı. Pist en iyi durumuna ulaştığında Hamilton neredeyse Leclerc'in önüne geçecek turuna başladı. Üçüncü virajdaki küçük bir kayma olmasa öyle olacaktı. Ve telsiz sonrası Leclerc'e takım kutlamaları geldi. Hamilton'a ise sadece Adami'nin kesin ama kutlamasız konuşması. Pit duvarından gelen bu sessizlik kasıtlıydı. Bu bir politikaydı. Ferrari içinde güç dengesi değişiyor ve Avusturya'da bu ilk kez piste yansıdı. Formula 1'de sessizlik asla boş değildir. Bu bir sinyaldir. Kelimelerin fazla tehlikeli olacağı yerde dikkatlice bırakılmış bir mesaj ve Avusturya'da Hamilton'un dördüncülüğünden sonra gelen Ferrari sessizliği her kutlamadan daha yüksek sesle konuştu. Takımdan genel bir harika iş gelmedi, Vasseur'dan kamuya açık bir övgü yoktu. Sadece Adami'nin sakin briefingi ve ardından gelen dahili telsiz sessizliği. Neden mi? Çünkü bu hafta sonu bir birlik haftası değil, hizipleşme haftasıydı. İçeriden gelen bilgiler Hamilton'un garajının sıralama boyunca yarı bağımsız çalıştığını doğruladı. Ana ekip Leclerc'e odaklanırken Adami lastik hazırlığından delta planlamasına kadar Hamilton için özel bir ritim oluşturdu. Vasseur bilgilendirildi ama uzaktaydı. Q2 ya da Q3 sırasında Hamilton'un tarafına bir kez bile uğramadı. Bu prosedür değil, bu mesaj. Hamilton sıralama sonrası röportajlarda Ferrari'deki en iyi operasyonel seanstı dediğinde yönetimi övmedi. Adami'yi övdü. Zamanlamayı, yapıyı övdü ama bu yapı Vasseur'unki değildi.
Bu bir tesadüf değil, sessiz bir başkaldırıydı. Ferrari'nin ağırlık merkezi artık söylemlerle değil, icraatla yer değiştiriyor. Artık soru Hamilton'un Ferrari'yi liderlik edip edemeyeceği değil, Vasseur'un liderliği sürüp sürdüremeyeceği. Kağıt üstünde P4 dramatik bir sonuç değil. Ne podyum var ne de manşetler. Ama LewisHamilton için bu dördüncülük bir hız beyanı değil, bir yapı ilanıydı. Bu Red Bull'u geçmekle ilgili değil, Ferrari'nin içinden bir mesaj göndermekle ilgiliydi. İhtiyacım olan her şeye sahibim. Ama bu üst yönetimden gelmiyor. Hamilton'un bir sıralama sonrası bu kadar sakin olduğu son dönem Mercedes'teki zirve yıllarıydı. Peter Bonnington ile nöral bir ağ gibi çalıştığı zamanlar. Avusturya'da da benzer bir örüntü oluştu. Kutlamayla değil, kontrolle. Hamilton sonucu abartmadı. Onun tekrarlanabilir, sürdürülebilir ve stratejik olarak sağlam olduğunu gösterdi. Seansı dünya çapında olarak nitelendirdi ama bu övgüyü Ferrari'yi yönetenlere değil, seansı yönetenlere yöneltti. Gelişim hızına dair bir övgü yoktu. Yönetime yönelik cilalama hiç yoktu. Sadece operasyonel başarıya duyulan soğukkanlı bir saygı vardı. Yeni bir hiyerarşi böyle konuşur. Havai fişeklerle değil, hassasiyetle. P4 bir derece değil, bir sistemin çalıştığının kanıtıydı. Ferrari Adami üzerinden çalıştığında Hamilton sonuç veriyor ve Vasseur araya girmediğinde her şey yolunda gidiyor. Leclerc doğru şeyleri söyledi. Basın toplantısında gülümsedi. Takımı övdü. Hamilton'un performansını takdir etti. Ama üçüncü çeyrekte zaman ekranına bakışındaki ifade başka bir şey anlatıyordu. Leclerc uzun süredir Ferrari'nin duygusal merkeziydi. Altın çocuk, kaosun içindeki sadık asker. Ama Avusturya'da ilk kez pistte tek stratejist o değildi. Ferrari'nin yönünü şekillendiren tek kişi o değildi. Hamilton'un turu hızlıydı, agresifti ve onu ön sıraya taşıyacak bir viraj uzaktaydı. Bu dengeyi yeniden tanımladı. İçeriden gelen bilgiler, Leclerc'in sıralama sonrası iki aracın verilerinin yeniden analiz edilmesini istediğini söylüyor. Performans değerlendirmesi için değil, Hamilton'un yeni ayarlarla ve daha az zamanla bu kadar nasıl yaklaşabildiğini anlamak için. Bu merak değil, bu endişe. Hamilton'un ilerleyişinin kendisini motive edip etmediği sorulduğunda Leclerc bir an durdu. Kısa bir sessizlik. Çünkü gerçek ortadaydı. Ferrari artık sadece Leclerc'in takımı değil ve Avusturya'da bu gerçek yavaş yavaş oturmaya başladı. Formula 1'de böyle değişimler basın bültenleriyle değil, tur zamanlarıyla yaşanır. Ve Hamilton Avusturya'da Leclerc'i geçerek değil, onu kendi şartlarında neredeyse geçerek psikolojik bir uyarı gönderdi.
Her hafta medya aynı soruyu soruyor. Hamilton ilk Ferrari podyumunu ne zaman alacak? Ama Avusturya'da dikkatle dinlerseniz Hamilton'un cevabı değişmişti. Podyumu kovalamayı bırakmıştı. Sözler vermeyi bırakmıştı. Sessizleşmişti. Ve sözler yerine eylemi seçmişti. Bu klasik Hamilton. 2013'te Mercedes'e geçişi eleştirildiğinde yaptığı şey. O zamanlar anlatıya karşı savaşmadı, onu yeniden tanımladı. Yarış yarış, ayar ayar, mühendis mühendis, ta ki artık açıklamaya gerek kalmayana kadar sadece kazandı. Avusturya yine o an gibi hissettirdi. Podyuma çıktığı için değil, çok daha büyük bir şeyin ilk tuğlasını koyduğu için. Ferrari'nin geçmişi etrafında değil, kendi geleceği etrafında kurduğu bir yapı. Riccardo Adami'nin yeni Bonnington olduğu bir yapı. Sessizliğin üstünlük anlamına geldiği bir yapı. Dünya tur zamanlarına bakarken Hamilton sistemlere bakıyor. Ve Avusturya'da politikalar için değil, halkla ilişkiler için değil, sadece sonuçlar için çalışan bir sistem kurmaya başladı. Sessizce metodik olarak, ünvan taşımayan ama gerçeği taşıyan bir ekiple. Bu dördüncülükle ilgili değildi. Bu, Hamilton'un artık Ferrari'de bir misafir olmadığını, mimarı olmaya başladığını kanıtlama anıydı. Avusturya tur zamanı açısından bir kırılma değildi. Kontrolün değişimiydi. Bir zamanlar Vettel'e rehberlik eden mühendis, şimdi Hamilton ile senkronize çalışıyor. Ferrari içinde yalnız kalmış pilot artık kendi mikro imparatorluğunu yönetiyor ve takım patronu ise kenardan izliyor. Bu artık Hamilton'un P3, P2 ya da P1 olmasıyla ilgili değil. Ferrari içindeki güç yapısının nasıl çatlayıp yeniden Hamilton etrafında şekillendiğiyle ilgili. Her sakin telsiz konuşması, her sessiz seans sonrası, her kontrollü uygulama, bunlar rastgele iyileşmeler değil. Bunlar yeniden yazılan bir sistemin imzaları. Leclerc hala gülümsüyor. Vasseur hala konuşuyor. Ama kararlar, zamanlamalar, yön artık merkezileşmiş değil. Sonuçların olduğu yere, netliğin olduğu yere, direksiyonu bir elinde, geleceği şekillendirdiği vizyonu diğer elinde tutan Hamilton'un olduğu yere taşınıyor. Ve medya buna ilerleme diyecek, takım uyumu diyecek ama burada biz gerçeği görüyoruz. Hanedanlıklar böyle başlar. Havai fişekle değil, fısıltıyla. Eğer Ferrari'nin gerçek hikayesinin ekranlarda değil, kodlarda, sessizliklerde ve sessiz başkaldırılarda gizli olduğuna inanıyorsan, işte burası çözümün başladığı yer. Abone ol, yakında kal. Çünkü bir sonraki sır sadece bir basın bülteninden değil, çevrilmeyecek bir telsiz mesajından gelecek.